Sen buradasın, bir yerlerde. Kendini göremiyorsun, çok uzak. Ama burada bir yerlerdesin. Belki burada, belki şurada. Neredeyse her yerde olabilirsin ama kesinlikle buradasın. Neden olduğunu, bunun ne için olduğunu bilmiyorsun. Kimse bilmiyor. Bildiğin tek şey, benim bildiğim tek şey senin burada bir yerlerde olduğun. Tuhaf, kalın bir örtüyle kaplı ıslak kayanın üzerinde yapışmış bir şekilde duruyorsun. Sonsuz boşluğun belirlenmiş bir noktasında süzülen bu kayanın üzerindesin. Bu kaya küçük ve sen bu kayanın yanında küçücüksün. Biraz uzaklaşalım. Bakalım ne kadar küçüksün. Biraz daha uzaklaşalım. Bak ne kadar daha küçüksün. O kadar küçüksün ki o minik beynin bile ne kadar küçük olduğunu kavrayamıyor. Sen bu minik kayanın üzerindesin. Etrafını saran devasa karanlık, bitmek bilmeyen bir boşluk var. Aynı anda hem her şey hem de hiçbir şey olabilen bir boşluk. Bu kaya sana yaşam verecek. Onun kabuğu üzerinde bir süre yaşaman için sana her şeyi sunacak. Bu süre sana uzun gelebilir ya da hiç vakit geçmemiş gibi hissedebilirsin. Tamamen bu fikri düşünürken nasıl bir ruh halinde olduğuna bağlı. Ama nasıl hissedersen hisset. Başka her şeyle kıyasladığında bu süre çok ama çok kısa olacak. Sonsuz bir filmin tek bir karesi kadar. Hatta öyle kısa ki o kare çıkarılsa bile film değişmeyecek. Ve bu karede sen bu kayanın üzerinde yaşayacaksın. Sonra da öleceksin. Eğer gerçekten şanslıysan seni biraz özleyecek birkaç arkadaşın, ailen ve belki de sevgilin olacak. Üzülecekler ama üzülmemeye çalışacaklar. Çünkü sürekli birini özlemek yorucudur. Hayatlarını alt üst etmek istemeyecekler. Bu yüzden ellerinden geldiğince bununla başa çıkmaya ve yollarına devam etmeye çalışacaklar. Belki terapiye gidecekler, belki yas sürecini atlatmak için çeşitli teknikler deneyecekler. Büyük ihtimalle de bunda bir ölçüde başarılı da olacaklar. Sonra onlar da ölecek. Eğer biraz daha olağanüstü bir şansa sahipsen belki daha uzun süre biraz daha fazla insan tarafından hatırlanırsın. Belki yaşarken daha fazla insanı etkileyen bir şeyler yapmışsındır. Belki olağanüstü sanatçı, zeki bir bilim insanı, büyük bir lider ya da bir mucitsindir. Ölümün biraz daha fazla insanı biraz daha uzun süre üzebilir. Ama bu insanların çoğu seni gerçekten hiç tanımamış olacak. Seni düşündüklerinde bile aslında kendi ideallerine dayanan bir hayali versiyonunu hatırlayacaklar. Ve zamanla onlar da ölecek. Her insan, her insanın hatırası hepsi birbiriyle birlikte yok olacak. Ve bu kimse için önemli olmayacak. Senin için, benim için, herhangi biri için. Çünkü hepimiz ölmüş olacağız. Yaptığın şeyler, söylediğin sözler, bıraktığın etkiler, ister iyi, ister kötü, ister büyük, ister küçük olsun. Hepsi bir noktada isimsizleşecek ve kimse için bir anlam ifade etmeyecek. Öyleyse şu an seni kaygılandıran şey her neyse, seni endişelendiren kişi her kimse, belki ilk buluşman, belki bir iş görüşmesi, belki büyük bir sunum, belki önemli bir sınav, belki de zor bir konuşma. Bütün bunlar sana dünyanın en önemli şeyi gibi gelebilir. Sanki hayatının tüm gidişatı bu ana bağlıymış gibi hissedebilirsin. Ama değil. Belki yanlış yapacaksın.
Belki başarısız olacaksın ama her şey yoluna girecek. Çünkü akıl almaz ihtimallere rağmen sen bu tuhaf kayanın üzerinde yaşıyorsun. Bu gezegen yaşamı doğuruyor ve yaşam daha fazla yaşamı doğuruyor. Yenilikçi, zeki bir yaşam. Sen bilinmezliğin ortasında olasılıklarla dolu bir boşluğun içindesin ve sahip olduğun şey şu: bir oyun alanı, bir bilinç, bir hayranlık duyma kapasitesi, duyguların ve düşüncelerin. Yapabileceğin tek ve gerçek hata bunu fark etmemek olur. Asla rahatlayamamak ve tüm bu komik, büyüleyici saçmalığın tadını çıkaramamak. Her şeyin kendisi dışında hiçbir anlam taşımadığını görmekten kaçınmak. Ama eğer bunu görmeyi başarırsan içinde özgürlüğü ve ilhamı bulabilirsin. Bir sen olmanın, bir kayanın üzerinde yaşamanın, bir güneş sisteminde, bir galakside, bir evrende, bir bilinmezliğin içinde olmanın ne anlama geldiğini keşfetmek için, nazik ve iyi bir insan olmak için, eğlenmek, sevmek, gülmek, ağlamak, denemek, başarısız olmak, yaşamak için ve her ne olursa olsun bütün bunları yapabileceğini hatırlamak için. Hayatta ne yaparsan yap, en kötü ihtimalle elinden gelenin en iyisini yaparsın. Kendin olursun, çaba gösterirsin, dürüst ve anlayışlı olursun. En kötü ihtimalle işler yolunda gitmez ama her şey gibi bu da geçer.